Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna ve yeni bir seriye başlıyoruz. Clash of Clans. Hadi videoya geçelim. Hoş geldin şef. Seni dört gözle bekliyorduk. Burası yeni köyümüz. Her şey çok güzel. Ama bir sorun var. Şuna bak. Yine sefil insanlar. Dükkana girelim. Dükkana giriyoruz. Savunmayı kuralım. Kurduk. Hadi verdim gitti. Ne diyor? Hadi gel bakalım saldır. Hadi. Goblinler. Of, bunu ucuz atla. Köyümüz büyülü topraklar üzerinde olduğundan bunlar kendi kendilerine onarılıyor. Fil kulelerinden büyüler bize yardım geldi. Hadi onları yok edelim. Bakalım ne atalım. Şöyle bir tane attım. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane de bunu atayım. Güzel. Aldık mı? Şu saldırıyor mu? Belediye mi? Güzel. 500 altın. 500 iksir mi o? Evet, iksirmiş. İkinci inşaat tutarak aynı anda iki inşaata başlayabiliriz. Hop, kurdum bakalım. Birlik eğitmek için birlik eğitmek ve bina inşa etmek için iksir gereklidir. Alttan iksir çıkartmayı deneyelim. Kurdum. Bitirmeyeceğim ya. Şunu altına alalım. Şu ne? Mezar vardı orada. Toplayıcı yalnızca bir miktar iksir depo olabilir. O yüzden depo inşa edelim diyor. Ettik. Altın rezervimiz, altını saklamayı bir altın deposu inşa edelim. Ettik. Şu gölde savaşmak için bir kışla inşa et diyor. Birlik eğitelim. Basılı mı tutuyoruz? Evet. Bitir eğitimi. Çok iyiydi. Saldıralım hadi bakalım. Saldır. Gel hadi gel. Hadi ne oldu ki, ne oldu? Gel gel. Of Allah. Aldık kuleyi. Şu ne ya? Şu kırmızı şey. Şey gibi bir şey herhalde. Bina gibi bir şey. Ses nasıl? Kısıkmış biraz. Harika bir savaştın. Tarihimize ne adla geçmek istersin? Gamer Eyo. <clears throat> Sana bir sorumuz daha var. Kaç yaşındasın?
Video gitti galiba. Ha, şu anda geldim. Goblinlerden aldığımız altınlarla belediye binamızı yükseltebiliriz. Yükseltelim. Harika, belediye binası yükseltmeye göre yeni binalar inşa edebiliriz. <clears throat> Burada bir sonraki inşaatçı. Bu ne? Seninci bir tamamladığın mücadele her sana puan kazandıracak. Bazen yeni mücadeleler de açılabilir. Yeteneği kazandığında ödül alırsın. Ödüller burada. Bu ödüller köyünü daha güçlü hale getirecek. İyi şanslar şef. Başaracağına eminim. Şurada dükkanda bir şeyler var. Kaynaklar. Altın. Sonra iksir. İksir. Sonra şunlar ne? Top. Top niye olmadı ya? Top. Ondan sonra savunma. Okçu kulesi. Biraz birlik eğitelim. Vıdı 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 vıdı. Eğitiyoruz hadi. Savaş yapılsa kadar bir şeyler daha eğitelim. Eğitelim, kuralım. Duvarları kuralım. Şöyle. Kur kur kur. 50 altın eksik diyor. Biraz savaş yapalım o zaman. Ama 4 tane şeyle de savaş yapamayız ki. Gitti. Bir şeyler kuralım. Savunma. Altın gerekiyor. Arkadaşlar şu şey bir inşa edilsin. O sırada ben mi geleyim? Arkadaşlar şimdi birliklerimiz eğitildi. Şunları nasıl yükselteceğiz ya? Şunu yükseltelim mesela. Şu altını yükselteceğim ben. Bir dakika diyor. Bunu da yükseltelim ve doldu mu? Doldu. Savaş yapalım hadi. Tek oyunculu, çok oyuncu, çok oyunculu diyeceğim. Bakalım. Bu köy kötü. 500 altın kim bulacak? 1000 altın. Güzel de. Daha iyisi çıkar bence. 500. 1000. Ben buna saldırırım. Saldır saldır saldır. <coughs> Aldık mı? Aldık galiba. Aa, aldık köyü, güzel. Etrafta bir şeyler var mı? Yok. Hadi. Saldır. MD Shiva.
30 kova gelecek bize. Şöyle. Hadi vurun barbarlar. Vurun. Vur. Vur. Vur kanka. Vur. Vur. Hızlı. Hızlı. Bitti mi? Bitti galiba. Güzel. Aldık. 1000 tane altınımız geldi. Şunları koyalım. Önce bir duvarları. Savunma. Şöyle şunu şöyle yapacağım ya. Sıra seç. Aa, şöyle bir şey var ya. Aşağıda sıra seç diye bir şey var. Şunu döndürelim bir. Döndür diye bir şey de varmış. Sıra seçiyorum. Sürüklüyorum. Bırakıyorum. Güzel. Sevdim ben bu işi. Şöyle koyalım şunları da. Duvarımız oldu. Şöyle birliklerimizi de eğitelim. Şöyle şu inşaatçı da boşta durmasın. Bize diyor ki iksir toplayıcısını yükselt. Yükseltelim bakalım. Bir savaş daha yapalım. 1000 altın. Arkadaşlar artık 1000 altınımızla falan işimiz yok bizim. Bize 2000 altın, 1500 altın gerek. Hadi. Tamam ya, 1000 altın. Uy, bu çok iyi de. Ben bunu nasıl alacağım? Depolar içeride de şu şeyleri alsam yeter ya. Şu dışarıda bir şeyler var ya, onları. Şöyle biraz, biraz buna, biraz buna. Şöyle. Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. <coughs> Oo güzel, bayağı ganimet aldık. Bayağı iyi ya. Bayağı aldık. Kazancım 3000 altın, 900 iksir. Şöyle şu da ödüllerimiz gelmiş. Almayacağım. Bakalım. Şu yükselt bir saat diyor. Önce bir şunları yükseltelim ya. İksir toplayıcısı. Yükselt. Hani şu duvarlar yükseltiliyor mu? Yükseltiliyor. Şimdi hemen bir tane verelim. Yükseltelim şunları. Sıra seçip yükseltebiliyor muyuz? Yükselt. Yükselt. Yükseltelim. Biraz daha savaş yapalım hadi. Depomuz yükselmiş bu arada. 5500. Bir şey gelmiş şuradan. Ödül.
Ödülü severiz. Ödül gelmiş bir daha. Savaş yapalım hadi. Güzele benziyor. İksiri fazla da altın az. Biz altın lazım. Çünkü duvarları geliştireceğiz. Hadi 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 hadi. Güzel. Şöyle vuralım. Vur, vur şuna. Vur. <coughs> Güzel. Bu şey alabilir miyiz? Galiba alamayız. Şu topu alsak güzel. Helal, topa gittiler. Ölme. Şunlar o güzel topa gittiler onlardan. Aldılar mı? Galiba aldılar. Güzel. Aldılar. Güzel, hadi. Maç bitsin, güzel. Bayağı iyi oynuyorum. Arkadaşlar bence ikinci oynayışıma göre güzel. Çünkü bir kere daha oynamıştım bu oyunu. Daha önce bir denemek için oynadım. Hadi buku buku buku. Güzel. Yenilgiye -1 veriyor. Şeye artı 27 kupa veriyor. Güzel. Video arkadaşlar çok çok fazla uzatmayacağım. Bir savaş daha yapıp bitiririz. Güzel. Şu duvarlara basalım. Arkadaşlar ben biraz altın kasayım geleyim. Arkadaşlar ben altın kasacaktım ama şurada şöyle bir şey gördüm. Şuna tıklayınca bir şey geldi. Etkinliklere tıklayayım. Saldır diyelim bakalım. Bu askerler ne be? Oha. Şunları şuradan atarsam. Aa, orada hep bize tuzak kurmuşlar. Görüyor musunuz? Attım bunları buradan. Bir tane görünmezlik. Ah be, baştan başlayacağım, olmadı. Tekrar oynadı. Bir tane şuradan, bir tane buradan. Bir tane daha yollayacağım.
Attım görünmez diye. Onlar bir klan kalesini alsın. Klan kalesi demişim. Şuradan attık. Şifacılarımızı da. Hadi. Alalım. Bir tane öfke atacağım şifacılara. Çünkü ölüyordu. Şey gelsin şöyle. Bir tane kelle avcısı alacağım. Şampiyon gelsin. Bir tane kelle avcısı yeter. Niye ona odaklandın ya? Tüm şeyleri şuradan bırakıyorum. Bir tane de sağlık attım. Şöyle şuraya bir görünmezlik. Şöyle bir zehir. Şey gitti bu arada. Büyük koruyucu. Şöyle şunları atalım. Kelle avcılarına. Üçledik mi? Galiba üçledik. Üçleyememiş de olabiliriz. Şunlar nereye gidiyor ya? Üçleyemedik arkadaşlar. Aa, şifacılar nerede? Şifacılar öldü. Yok, üçleyemeyiz. Tamam arkadaşlar, bu video böyle bitsin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.